Uyarı: Burada bahsedilenler ön bilgilendirme amaçlıdır. Herhangi bir teşhis ve tedavi yönlendirmesi değildir. Bu tür durumlarda en doğru kararı vermek için doktora görünmeniz gerektiğini unutmamalısınız. Boğaz yanmasına ne iyi gelir? Boğaz yanması genellikle tahriş veya enfeksiyondan kaynaklanan bir rahatsızlıktır. Ilık tuzlu suyla yapılan gargara boğazdaki tahrişi azaltmaya ve mikropları temizlemeye yardımcı olabilir. Bu yöntem basit ama etkili bir rahatlama sağlayabilir. Bal ve limon karışımı boğaz yanmasını hafifletmek için sık kullanılan doğal bir tedavi yöntemidir. Bal, boğazı yumuşatırken limon antiseptik etkisiyle mikropları azaltır. Bir bardak ılık suya bal ve limon ekleyerek bu karışımı tüketebilirsiniz. Sıcak içecekler, özellikle bitki çayları, boğazı nemlendirerek ve tahrişi azaltarak rahatlama sağlar. Papatya çayı gibi antienflamatuar özelliklere sahip çaylar bu konuda faydalı olabilir. Ancak çok sıcak içeceklerden kaçınılması gerektiğini unutmamalısınız. Soğuk veya sıcak su torbası kullanımı da boğaz yanmasını hafifletebilir. Soğuk su torbası şişliği azaltırken sıcak su torbası boğaz kaslarını gevşetebilir. Ancak bu yöntemlerin boğazın dış kısmına uygulanması gerektiği unutulmamalıdır. Bol su içmek boğazdaki kuruluğu önleyerek yanma hissini hafifletir. Suyun yanı sıra şekersiz ve kafeinsiz içecekler de tercih edilebilir. Vücudu nemli tutmak iyileşme sürecini hızlandırabilir. Son olarak boğaz yanmasına neden olan etkeni belirlemek ve doğru tedaviyi almak için doktora danışmanız önemlidir. Özellikle yanma hissi uzun süre devam ederse profesyonel yardım almalısınız. Doğru bir teşhis rahatsızlığınızın hızla düzelmesini sağlayabilir. Teşekkür ederiz.